Orman karşısı yeşillik, doğayla iç içe. Arsamız bu şekilde arkadaşlar. İncir ağacına doğru gidiyor. Bu şekilde buradaki çalı ağacına doğru geliyor. Oradan bölük. Bu şekilde aşağıda koyunların etrafından bölüyor. Şuradaki ağaca kadar olan yer arsamız. Arabanın, aracın olduğu yer. Yola sıfır yol boyu. Şöyle zaten e, köye yakın. Köyün arsaların kıyısı hemen evler zaten gözüküyor. Ağaçlardan pek göremedik. Koyunların içine giremediğimiz için şöyle manzarası var karşıda, yeşillik bu şekilde arkadaşlar.